Prenses, biz ne unuttuk anneciğim? Gel bakalım, tahmin et.
Mangali.
Hayır, onu aldık. Ne unuttuk biz?
Sucuk.
Evet. Sucuk almayı unuttuk. Hangisinden alacağız?
Ondan.
Anneciğim Aytaç. Tamam, bundan alalım. Kaşarımız vardı değil mi? Bence vardı.
Evet, vardı var.
Al bakalım, bunu da koy. Bir de kefir alayım mı sana?
Olur, evet.
Bakayım neredeymiş kefir. Gel bakalım. Hangisinden istiyorsun anneciğim?
Sade olur.
Sade olandan.
Evet.
Tamam. Anneciğim, sadenin küçüğünden var, büyüğünden kalmamış. Şundan alayım. Al bakalım.
Hayır, kalmış bak orada.
Anneciğim hayır. Onlar mesela orman meyveli, çilekli. Bakalım.